Bulamam dedim, bulamadım. Yıllar önce rastladım aşka, muhtelif yerlerden yürütüp canım çekti gördüğüm.
Arkadaşlar, sizlere yeni sezona damgasını vuracak özel tasarım, özel günlerinizde de size eşlik edecek şahane bir ikili elbise modeliyle geldim. Size şöyle hızlı bir şekilde yaklaşıp detaylarından bahsetmek istiyorum. Ürünümüz birinci sınıf double krep kumaştır. Bedenlerimiz 1, 2, 3, 4 şeklinde üçlü ilerlemektedir. 1 beden 36, 38, 40, 2 beden 40, 42, 44, 3 beden 44, 46, 48, 4 beden 48, 50, 52 şeklindedir. İçlik ve kap boyumuz tam boydur, 140 santimdir. Benim boyum 1.68. Belinde bir adet seyyar bir şekilde kuşağı bulunmakta. Dilerseniz kuşaksız bir şekilde üstünü kap olarak içliğini de ayrı ürünlerinizde kullanabilirsiniz. İçliği sıfır koldur arkadaşlar. Pile detayları gerçekten ürüne şıklık katmış. Ben sizler için üzerime kahverengini giyip bu şekilde kombinledim. Hemen diğer renklerine de bakalım. Siyah, petrol ve vizonla birlikte tam 4 renk seçeneğiyle sizlerle. Kalıbı oldukça rahat bir ürün. Normalde hangi bedeni kullanıyorsanız onu rahatlıkla sipariş verebilirsiniz.
Silinmeyen alın yazımı, sevdiğim o zalimin kızına.